Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir dikkat oyunu oynayacağız.
Sizinle oynayacağız.
<laughs> Evet. Bunun için ihtiyacımız olan şeyler neler Eren'cim? Göster bakalım.
Bir kalıbı,
Evet. Bir tane kek kalıbımız.
top,
Toplarını göster. 4 tane Eren'de top. 4 tane de bende. Ve aynı olmaları gerekiyor değil mi Eren?
şimdi kısım kafaları.
Evet. Gösterdim anneciğim işte. Şimdi oyunumu nasıl oynayacağım? Kek kalıbımın şu ön sırasına ben bu şekilde topları dizeceğim.
Bana ne?
Evet, böyle dizeceğim. Sonra Eren'e göstereceğim. Eren, hangi renkler var? Bak bakalım iyice. Hangi renkler var?
Bak, bak.
Yeşil, kırmızı, sarı, mavi.
Evet.
Değil mi? Sonra ben Eren gördükten sonra bunun üstünü kapatacağım ve aynı renklerin karşı tarafına da onun dizmesini isteyeceğim.
Anne, bunu kırmam lazım.
Bakalım yapabilecek misin Eren? Dur şimdi iyice göstermem gerekiyor sana. İyice bir bak bakalım hangi renkler var. Görüyor musun? Bir daha say renkleri. Renkleri say önce.
Şunu.
Renkleri say. Bunları sana en son vereceğim.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şu renklerin adlarını söyle bakalım. Tamam, 4 tane top var anneciğim. Bu hangi renk? Bu hangi renk? Bu hangi renk Eren? Yeşil.
Evet, yeşil.
Söylesene oğlum, bu hangi renk?
Bak ne? Yok.
Bu hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı bu.
Ne? Sarı.
Bu ne renk? Evet, sarı. Bu?
Mavi.
Mavi. Evet. Şimdi hepsine baktın mı? Kapatacağım şimdi. Hazır mısın? Nasıl koyacağını biliyor musun? Önce hangisi gelecek buraya? Hangi renk gelecek?
Bu.
Yeşil.
Evet.
Sonra hangi renk gelecek?
Bu.
Adı ne? Adı ne bu rengin?
Kırmızı.
Evet. Sonra hangi renk gelecek buraya?
Bu.
Bunun aynısı. Hangi renk?
Bunu.
Tamam. Bu ne renk?
Sarı.
Sarı gelecek. Buraya hangisi renk gelecek? Hangi renk?
Bu.
Mavi. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Bak önce iyi bak sıralamaya, tamam mı? Kapatıyorum. Kapattım. Hadi diz bakalım. Hangi renk vardı burada? İyi düşün. Hangi renk vardı? Evet, doğru. Şimdi yanında ne renk vardı? İyi düşün. İyi düşün bakalım ne renk vardı? Ne renk vardı Eren? Hayır.
Kırmızı.
Tamam, bakmak yok. Evet, o zaman kırmızıyı koy bakalım. Kırmızıyı koy. Sonra ne vardı? Sonra? Tamam. Maviyi de koy. Koy koy koy. Onu da koy.
Ne oldu?
Burada koy. Evet. Şimdi oldu mu? Açıyorum. Bakalım doğru mu? Ta da da da.
<laughs>
Evet. İşte doğru. İşte doğru. Aferin. Şimdi de Eren sen diz, ben yapayım, tamam mı? Hadi sen koy şimdi.
Tamam.
Sonra sen kapat.
Tamam.
Yeşil, kırmızı, mavi ve sarı. Böyle mi koymak istedin?
Şunu.
Tamam. Şimdi kapat üstünü. Ben yapacağım.
Şunu da
Hayır, şimdi ben dizeceğim. Kapat üstünü. Bakalım doğru mu yapacağım? Kapat.
kapat.
Kapattın mı? Evet. Kapat bakalım. Kapat, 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 kapat. Bakalım ben doğru yapacağım mı Eren?
Şunu da yapalım.
Yapabilir miyim acaba?
Evet.
Bence önce yeşil vardı.
Evet.
Sonra kırmızı vardı. Sonra sarı. Sonra da mavi. Aç bakalım doğru mu? Ta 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 tam. İkimiz de doğru yaptık. <laughs> Alkış.
Evet.
Alkış bize. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs> Bay bay yap.